Evet, bugün bir burger olarak hayatta kalmaya çalışacağım. Evet, evet ötmeye başladım. Böyle ötmeye başlayınca yeriniz belli oluyor bu arada. O yüzden hemen kaçmanız gerekiyor. Oyunun mantığı da şu. İşte insanlar sahte nesneleri bulup öldürmeye çalışıyor. Biz de süre boyunca hayatta kalırsak kazanıyoruz. Bak yine ötmeye başladım, Allah belanı versin.
Oh, beautiful poison tree, let your power grow.
Burası galiba bir okul. Ben ben okulları sevmem, ben gidiyorum. Lan burada okul. Ben bu okuldan gidiyorum. Oo, bir dakika. Ben bir sporcu olduğum için spor salonuna girmem bence çok doğal. Bir dakika dur. Tamam. Gördüm, görüldüm, gördüm. Tamam. Ötmeye başlayacağım, az siktir. Gördü mü? Ananı sikim, gördü, geliyor. Az siktir. Bırakın lan beni. Ben tekrar doğru. Evet, yine bir cheeseburger almak için buraya geldim. Ama şu an bir anda cheeseburger alamam. Çünkü odamda bir zenci var. Tamamdır, şimdi cheeseburger alalım. Lütfen görmemiş ol. Lütfen. Tamam. Gerizekalı. <laughs> Mal amına koyayım. <laughs> Gerizekalı amına koyayım. Abi sıçtım ben ya. Lütfen lütfen dur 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 tamam tamam. Cheeseburger değilim ben. Ben çantayım. Ya nereden görebiliyorsun? Ben cheeseburger olarak kalmak istiyordum ya. Ben burger olmak istiyorum. O, lan. Hey. Lan. Kalpli top. Hmm. Burger. <laughs> Burgerleri severim. Kabak gibi ortadayım bu arada var ya. Direkt de buraya giriyorlar. beş saniye sonra ötmeye başlayacağım. Lan ne oldu? Lan. Evet. Aynı yerde tekrar doğdum. Sıkma sakın. Orospu çocuğu nereden görüyorsun beni? Okudum malı.
Evet. beş canla bunun arkasında durdum. Şu an hiç fark edilmiyorum kesin. Oo. Kardeşimi öldürüyorlar. Siktir. Lütfen arkana bakma. Bu arada buraya kimse bakmıyor lan. Çok iyiymiş bura. Ve kabak gibi açıktayım bu arada bakın. Aslında böyle gözükmüyor. Evet. Sıkıldığınızı biliyorum. Siktir git lan. Siktir git. Lan sen niye geldin? Senin amına koyarım bak. Senin de canın beş biliyorum. İkimiz de ötmeye başladık. Sikecekler bizi burada biliyor musun? Aha. Ha siktir görmedi. Aşırı sıkıldığınızı biliyorum. Ben de sıkıldım. Ama <laughs> beş canla... Aa, orospu çocuğu. Hep o burger yüzünden. Evet, onun yüzünden öldüm. Geri zekalı. Senin işini bitireceğim. Bom. <laughs> Geri zekalı. Orada kutunun arkasında olduğu için normal sıkamıyorsun. Bombayı vurmam lazım. Hey. Nedense sürekli cheeseburgerlerin yanında doyuyorum ve koltukta, koltukta oturan bir cheeseburger görmedim değil mi? Bir dakika. Bir dakika. Dur. Am! Görmenin imkanı yoktu bu arada. Tamam, cheeseburger değilim. Şu andan itibaren cheeseburger değil. Tamamdır. Ya orospu çocuğu. Ben cheeseburger almak istiyorum. Ben gidiyorum. İçecek olacağım ben. Ya of, bırak beni, bırak. Bırak. <laughs> İşte böyle cheeseburger olurlar tamam. La amına koyayım, benim yerimi nereden görebiliyorsun? Ama yok. Abi çok iyi verdim şu an. Çık git. Hop. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Kör kör kör, görmüyor görmüyor. <gasps> O kadar rahatladım ki şu an. Hayır. Amına koydum. Ya nasıl görüyorum? Siktir git. Siktir git. Siktir git. Git. Amına koydum gerizekalısı vuramıyor bak bak. Hayır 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 demeyeceğim hayır. Hayır hayır. <laughs> Evet. Burger intikamını alacak, tamam mı? Ben sürekli yeniden dirilip duracağım. Burger intikamını alacak abi. Evet. Tek kaldım galiba, yok. Bir tane daha var benden. Burger bas. Bas oğlum. Bas kaçar. <laughs> Amına koydum burgeri. Hmm, şurada durabilirim. Tek başıma kaldım galiba. Bizimkini öldürürler. Bir şey hakkım yok. Böyle böyle mal edeceğim bunları. <laughs> Oğlum bunlar gerizekalı amına koyayım.
Aa! Hayır! Hayır! Gidin lan! Lan siktirin! Evet. Galiba buna bir son vermem gerekiyor.